Merhaba Dünya Çocuk Akademisi çocukları ve değerli velilerimiz. Bugün enerjimizi atma zamanı. Çocuklar, anne babalarınızın elinden tutmayı ve öğretmenlerimize eşlik etmeyi unutmayın. Bugün Melis öğretmenimiz sizlerle nefes etkinlikleri, Simge öğretmenimiz, Cemre ve Salih öğretmenimiz ve Tugay öğretmenimiz sizlerle antrenman yapacaklar. Hadi şimdi onların antrenman yıldızı olma zamanı. Sonrasında ise Cemre ve Salih öğretmenimiz yüzmede neler öğrenmiştik sizlere bunları tekrar edecekler. Hepinize bol sporlu günler ve iyi eğlenceler diliyorum.
Herkese tekrar merhabalar. Nefes tekniklerinin ikinci videosundayız şu an. İlk videoda birkaç tane size e, nefes tekniği göstermiştim. Yine burada da aynı şekilde. E, dakikada on beş kez ve bir günde yirmi iki bin kez nefes alıp veriyoruz. Gerçekten bu çok büyük bir rakam. Ama tabii bunu ne kadar, e, hani bu sürenin kaçını etkili ve kaliteli kullanıyoruz, tabii onu da bilemiyoruz maalesef. Çünkü gerçekten de, e, nefes egzersizlerinin sırrı nefes verme süresinde saklıdır. Bu da aldığınız nefesin mümkün olduğunca iyi verilmesi ile, e, mümkündür. O yüzden mesela beynimiz nefes alışverişinden etkilenir ve nefesini kontrol ederek aslında beynini de kontrol edebiliyorsun. Mesela bir şeye çok öfkelendiniz. Hemen o anda ilk karşı tarafın size söylediği şey şudur. Hani sakinleş, bir nefes al ver. Hani mutlaka bu cümle kullanılıyor. Bir nefes al ver şeklinde. Bu gerçekten doğru bir şey. Şimdi birkaç gene, e, nefes teknikleri göstereceğim. Ama öncesinde her zaman, e, bunu sizden istiyorum. Mutlaka küçük bir ısınma yapın. Hani en azından bir beş dakikalık bir şey de olabilir. E, ısınmayı yaptıktan sonra mesela bir güneşe selam yapabilirsiniz. iki tur. Hatta şimdi bir güneşe selam yapalım. Daha sonra da birkaç tane nefes tekniğine devam ederiz yine. Gene ayaklarımı omuz aralığında açıyorum. Dik tutuyorum bedenimi. Derin bir nefes al. Kollarını gönder geriye. Nefesini verirken öne doğru bırak. Gönder sağ bacağını. Şimdi sol. Planktayım. Nefes al, dizlerini koy. Nefes ver, çocuk alnını koy. Şimdi derin bir nefes al, yüksel. Yüzde sekiz nokta. Nefes alırken iyice aç göğsünü karşıya. Nefes verirken ayak parmaklarını bük. Gel aşağıya bakalım.
Al nefes, getir sol ayağını ellerin arasına. Şimdi sağ, dizler bükülü bir şekilde yüksel. Normalde çocuklarla yaptığımız e, güneşe selamdan farklı olarak tabii ki burada birkaç hareketimiz daha fazla. Ama yine de zaten onlar da biliyorlar, merak etmeyin bunu. Şimdi solu yapmışken sağı yapabilirsiniz. Sol sağ bir tur olarak genelde şey yapıyoruz, söylüyoruz. O yüzden de iki tur şeklinde bir güneşe selamla hafif bir vücudumuzu ısıtabiliriz. Şimdi küçük bir nefes farkındalığıyla başlayalım. Yine en rahat bağdaş pozisyonuna gelelim. Eller dizde olabilir ya da birbirinin üzerine geçmiş şekilde bacaklarınızın üzerinde. Sırtımız dik, omurgamız her zaman canlı. Gözlerimizi kapatalım. Hiç kendimizi kasmadan sadece nefesimize konsantre olalım. Burnumuzdan hafifçe alıp tekrar yavaşça bırakalım. Sadece nefesine konsantre ol. Bunu bu şekilde isterseniz e, telefonunuzdan alarm kurabilirsiniz. beş dakika, böyle küçük küçük üç dakikayla başlayıp daha sonra beşe çıkarabilirsiniz. Bu hem meditasyon yolunda size aslında bir başlangıç olur, nefes farkındalığı. Şimdi e, ikincisi dönüşümlü burun nefesi. Bunu zaten çocuklarınız çok iyi biliyorlar. Bu arada bütün anlattığım nefes tekniklerini hepsini çocuklarınızla beraber uygulayabilirsiniz. E zaten bunu hemen hemen hepsi biliyor. Bu dönüşümlü nefes e, tekniği Nadi Shuddhi diye geçiyor. Çok çok özel ve çok önemli. Hatta mesela şu oluyor, kızım e, böyle çok öfkelendiğinde ve sinirlendiğinde diyorum ki hemen bir sakin ol, derin nefes al, hemen duruyor, derin bir nefes alıp veriyor. Hemen böyle bir dönüştürmeli nefese giriyor ve ondan sonra tamamen her şey bitiyor. <laughs> Rahatlamış bir şekilde. Şimdi o yüzden e, Nadi Shuddhi'de önemli olan şu, e, bedenin ve e, Beynin sağ ve sol dengesini sağlıyor. Kalp atışını yavaşlatıyor ve beden içindeki toksinleri atıyor. Bu yemek yeme krizini de e, azaltıyor. Yani çok karnınız acıktı, bir şeyler gerçekten yemek istiyorsunuz. Bu, bunu yapın. Bu nefes tekniğinden sonra o ihtiyacınız azalmaya başlıyor. E, çok sakinleştirici bir özelliği var. Şimdi yine oturarak, tabii illa bağdaş kurmanıza gerek yok. Çünkü gerçekten bazen e, bağdaş kuramıyorum diyebiliyor öğrencilerim de. O yüzden dizlerinizin üstünde yapabilirsiniz. Ya da oturup bacaklarınızı uzatabilirsiniz. Ama mutlaka sırtınızın dik olmasında fayda var. Şimdi dizlerimizin üzerine yapalım o zaman. Burada baş parmağımı kullanıyorum. Baş parmağımla sağ burun deliğimin şu kıvrım kısmı, yani tamamen böyle kapatmıyorum. Hafif şu kıvrım kısmından şöyle kapatıyorum. Derin bir nefes alıyorum. Düşünün ki aşağıdan başlıyorum. Yukarıya doğru çıkartıyorum nefesi. Nefes aldım ve nefesi tekrar aynı yerden bıraktım. Şimdi bunu bitirdikten sonra yüzük parmağımla bu sefer sol tarafı kapatıyorum. Sağdan derin bir nefes alıp yavaşça bırakıyorum. Burada lütfen dikkat edin. Verdiğiniz nefes aldığınız nefesten uzun olsun. Tamamen artık iyice içeri doğru gitsin karın. İyice bunu hissedin. O yüzden de ilk başlarda yaparken mutlaka bir eliniz karnınızın üzerine olsun ki yükselmeyi ve ne kadar e, sürede acaba nefesi bıraktığınızı da ölçmüş olursunuz. Şimdi başlayalım.
Bu sol ve sağ. Neyse, bu bir tur kabul edersek bunu böyle bir beş tur yapabilirsiniz. Yani nasıl şey yapıyorsunuz ama ilk başlarken mutlaka çok hafif bir baş dönmesi olabilir. Bu nefes teknikleri hepsi için söylüyorum. Parantez çok önemli bir şey çünkü gerçekten doğru nefes almaya başlıyorsunuz ve normal gün içinde çünkü çok kısa kısa nefesler alıp veriyoruz, farkında olmuyoruz ama farkındalıkla nefes almaya başlayınca bedene bir oksijen giriyor ve beden bir ne oldum şeklinde bir tepki vermeye başlıyor. O yüzden de aralarda baş dönmesi olabilir. Olduğu zaman lütfen bırakın, gözleriniz kapalı olsun. Böyle birkaç dakika sadece kendinizi böyle bir yavaşlatın. Ondan sonra isterseniz devam edin, isterseniz daha sonraki süreçlerde yavaş yavaş bunu uzatabilirsiniz. Bunu günde bir kere yaparsınız, ertesi gün ikiye çıkartırsınız. Bu size kalmış bir şey. Ee, diğeri de e, kare nefesin ama e, şimdi aklıma geldi. Bu Nadi Shuddha ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Dönüşümlü burun nefesiyle ilgili. E, burnunuz tıkalı olduğu zaman da çok iyi bir burun açıcı özelliğine sahip. E, onun mesela ben yine hani kızımda <laughs> test ediyorum çok. Çünkü yani kendimiz yapabiliyoruz ama bir de çocuklarımız için de hep böyle bir şeyler arıyoruz ya. O yüzden bunu deneyebilirsiniz tıkalı olduğunda. Mutlaka inanılmaz derecede bir burun açıcı özelliğine sahip. Yapıldığı zaman direkt e, hani çıkabiliyor dışarı, hani temizleyebiliyoruz. Yani mutlaka hep bir yanınızda bu çalışırken nefes tekniğini özellikle peçete bulundurabilirsiniz. E, şimdi kare nefesi. Kare nefesi zaten şu şekilde dört, dört kenar ve e, dört, dört artı dört artı dört artı şeklinde gidiyor. Burada nefes alırken e, dörde kadar sayarak nefes alıyoruz. Daha sonra da bir be- bekliyoruz. E, dörde kadar yani bekliyoruz. dörde kadar tekrar sayıp bekliyoruz. Burada e, nefesi sıkıştırmadan, hani böyle değil de hani böyle daha çok nefesle beraber sanki böyle hani bekliyormuşsun, duruyormuşsun gibi e, hissedilmesi aslında. Daha sonra da e, tekrar dörde kadar sayarak da geri veriyoruz. Şimdi dörde kadar parmağımda sayayım en azından, buradan daha iyi görebiliriz. Tuttum. Dörde kadar sayıyorum. Şimdi bırakıyorum. Tabii bu dörtler çok kısa ama en azından ilk başlamak için e, fırsat. Daha sonrasında çünkü beş, yedi, yedi gidebiliyor. Bu sizin ne kadar sürekli yaptığınızla ve nefesinizi ne kadar açtığınızla alakalı bir şey. Ee, daha sonra bir de e, yüzüstü diyafram nefesi var. Biz normal yatarak yapmıştık hatırlarsanız, ya da oturarak da yapabiliriz. Yüzü koyunda da şöyle oluyor. Direkt yatıyorum. Ve zaten ben bunu hissediyorum yaptığım zamanda da.
Direkt karnımı şişiriyorum. Nefes alıp bu şekilde yaptığım zaman kaygı duygusuna iyi geliyor. Bir kaygı, bir korku hissettiğiniz zaman, e, yüzüstü hemen diyafram nefesini uygulayabilirsiniz. E, diğeri de en son tam nefes. Biz yogik nefes diyoruz. Bunu yogada kullanıyoruz. Bu evet birer dönüşümlü nefes gibi biraz baş döndürebilir. Çünkü tam nefes alıyoruz. O da şöyle başlıyor. E, oturduğumuz yerde önce e, diyaframdan başlıyor. Diyafram derin nefes alıyorum. Göğüse çıkarıyorum. Göğsümden, köprücük kemiklerimden. Ondan sonra soluk burundan, burundan bırakıyorum. Şimdi bunu yaparken zaten vücudumdaki hareketi de görmüş olursunuz. O yüzden yan döneceğim. Hem karnımın hem e, göğüs kafesimin şiştiğini, omzumun köprücük kemiğine gelme nefesi bir tık geriye attığını hissedebilirsiniz şimdi. Nefes alırken komple şişiyor bedenim. Nefes verirken de yine yukarıdan başlayarak ya da aşağıdan verirken hiç önemli değil. Aynen o şekilde içeriye doğru çekiliyor. Şey gibi düşünün, biz e, balonu şişirdiğimiz zaman evet balon şişiyor. Balonu bıraktığın zaman direkt pörsümeye başlıyor. Yani küçücük bir şey oluyor. Aynı onun gibi direkt içe doğru yapışmaya başlıyor. Bu şekilde e, bu nefeslerle ilgili e, aslında birkaç nefes, tabii daha çok <laughs> nefes tekniği var. Ama en azından sizin şu an belki de yapabileceğiniz e, veya bilmeniz gereken en önemli nefesler bunlar. E, sorularınız olursa mutlaka bana e, Instagram'dan yazabilirsiniz. E, D M'den yazabilirsiniz. Dünya Çocuk Akademisi'ne mail atabilirsiniz. Özel olarak sorularınız olursa tabii ki hepsini seve seve yanıtlarım. Şimdi çok teşekkür ederim. Namaste. Güzel nefeslerinizle kalın. Hoşça kalın.
Merhaba çocuklar. Şimdi sizlere güzel bir fiziksel aktivite oyunu hazırladık. Önce size materyalleri söyleyeceğiz ve daha sonra oyunu anlatıp yarışmaya geçeceğiz Simge öğretmeninizle birlikte. Materyallerimizi anlatıyorum. Öncelikle dört tane top gerekiyor. Topları koymamız için bir sepetimiz olması gerekiyor. Topları sepetin içine koyuyorsunuz. Daha sonra biz buraya kulelerle böyle bir engel hazırladık. Ama siz evde kule olmadığı için bunu pet su veyahut da yastıklarla Yapabilirsiniz. Ee, daha sonrasında arkadaşlar oyunumuzun ileri bölümünde final bölümü oluyor burası. Yine burada kuleleri görüyorsunuz. Yine buraya e, bu sefer yastık değil, mutlaka pet şişe koymanız gerekiyor. Şimdi oyunu anlatacağız sizlere. Oyunumuzda önce bir başlangıç noktası olması gerekiyor. Başlangıç noktasındayız. Buradan ailenizden herhangi birinin komutuyla veyahut da kendinizin bir iki üç çık demesiyle birlikte koşuyorsunuz. Zıplıyorsunuz engelin üstünden. Çizgiye geliyorsunuz ve geri geliyorsunuz çocuklar. Tekrar kumunun üstünden koşup buradan bir tane top alıyorsunuz. Tekrar koşuyorsunuz. Topu final çizgisine bırakıyorsunuz. Geri koşuyorsunuz. Atlıyorsunuz engelin üstünden. Diğer topu alıyorsunuz. Hop, diğer topun yanına bırakıp öteki topu alıp ve hunileri veyahut da evdeki pet şişeleri deviriyorsunuz ve oyunu ilk bitiren kazanıyor arkadaşlar. Şimdi çocuklar, Simge öğretmeninizle birlikte gerçek bir yarış yapacağız. Bu yüzden komut vermesi için Salih öğretmeninizi alana davet ediyoruz.
Alkışlarla
Biz yerlerimize geçelim.
Evet. Yerlerinize. Hazır.
Şimdi çocuklar, yüzme öğretmenlerimiz Salih öğretmen ve Cemre öğretmen bizimle birlikte yarışmak istediler. Şimdi onların yarışını izliyoruz. üç, iki, bir, başla! Bravo! Evet. Alkışlıyoruz öğretmenlerimizi. Siz de evlerinizde güzelce eğlenirsiniz umarım. Kendinize iyi bakın çocuklar. Görüşmek üzere.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Şimdiki videomuzda ise sizlere bu zamana kadarki öğrendiğiniz yüzme derslerindeki e, hareketleri tekrar etmiş olacağız. Evde nasıl uygulayabileceğinizi ben buradan karadan size göstermiş olacağım. E, bu zamana kadarki öğrendiğiniz şekli de havuzun içinden Salih hocamız size öğrettiği şekilde göstermiş olacak. Öncelikle e, suya nefes alıp vermeyle e, başlayacağız. E, bunu sakın evde denemeyin. Sadece e, şu anda hocamız size bunu e, hatırlamanız amaçlı tekrar gösterecek e, çocuklar. Başlayalım hocam. Bir, İki. Ağzından dışarıda nefes alıyor. Burnundan suyun içinde tekrar geri veriyor. Evet, son kez. Hop. Bitti. Evet arkadaşlar. Şimdi ise suya nefes alıp verme işlemimizi yaptığımıza göre dışarıda nefesimizi nasıl tutabileceğimizi, e, göstereceğiz size. Buyurun hocam.
Dışarıda nefesimizi üçe kadar sayıyorum ve derin bir nefes alıyoruz ve beşe kadar sayınca da nefesimizi tekrar geri veriyoruz. Bunu daha önce yapmıştık. Uzay, Yiğit, siz çok güzel yapıyorsunuz. Bozmayın, tamam mı oğlum? Diğerlerini de çok iyi yapacağından eminim. bir, iki, üç. Verdik nefesimizi. üç tekrar yapacağız. Hep beraber yapalım çocuklar. Cemre hocam sayar mısınız beşe kadar? bir, iki, üç.
Bir, iki, üç, dört ve beş. Bırakıyoruz.
Bıraktım nefesimi. Evet, son tekrar yapıyoruz. Yine Cemre hocam komut verecek. bir, iki, üç. Tut nefesi.
Bir, iki, üç, dört ve beş bırakıyoruz.
Bunu da unutmayın.
Şimdi sırada dışarıda, suyun dışında nefes verme ile ilgili bir, e, antrenmanımız olmuş olacak. Sizin evde küçük bir pimpon topunuz varsa eğer bunu üfleyerek de yapabilirsiniz bunu. Daha önce sizin hocanızın öğrettiği gibi aynı şekilde uygulayacağız. Buyurun öğretmenim.
Evet. Evet, Cemre hocam bana topu tutuyor. Benim size tuttuğum gibi. Ve ben de topa bütün kuvvetimle üflüyorum. Gördüğünüz gibi top düştü. Birçoğunuz bu topu düşürebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde kuvvetli nefesler vererek, topa üfleyerek düşürüyoruz. Son kez yapıyoruz. Ve topu düşürüyorum.
Teşekkürler. Şimdi sırada suyun, e, içinde oturarak, kenarında oturarak bacak çırpmalarımızı göstereceğiz öncelikle. Ee, öğretmeniniz suyun içinde size bunu gösterecek. Ben evde dışarıda nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle yere aynı şekilde oturuyoruz. Bacaklarımızı uzatıyoruz. Bacaklarımızın altına bir tane yastık koyuyoruz. Bunun yastık olduğunu düşünelim. Parmak uçlarımız önde, vücudumuz gergin bir şekilde bacaklarımızın altındaki yastıktan da güç alarak çırpmaya başlıyoruz.
Parmak uçları önde, bacaklar gergin bir şekilde. Çırpıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir ve bırakıyoruz. Süpersiniz.
Bir şey hatırlatmak isteyeceğim hocam. Biz daha önce bunu yaparken bazı öğrencilerimiz ve bazı çocuklarımız bunu bisiklet sürermiş gibi yapıyor. Bu hatalı bir hareket. Bacaklarımız gergin, değil mi hocam?
Evet.
Parmaklarımız karşıya bakıyor ve ayak vuruşlarımız böyle gerçekleştiriliyor. Buyurun Cemre hocam.
Şimdi sırada sırt üstü yatarak bacak vuruşlarımızı yapmamız var. Tekrar aynı şekilde bacaklarımızın altına yastığımızı koyuyoruz. İsterseniz eğimli olmamak için gövdenizin altına da bir tane yastık koyabilirsiniz. Ellerimiz önde, sağ elimiz altta, sol elimiz diğer elimizin üstte bir şekilde duruyoruz. Bacaklarımızın altına yastığımızı ayarlıyoruz. Bacaklarımızın buralarından kuvvet alarak bacaklarımızı, ayaklarımızı çırpmaya başlıyoruz. Evet, parmak uçlar daima gergin, kafamız önde, bacaklarımız kırılmıyor. Çırpıyoruz. Evet. Bacaklar gergin ve kırılmadan. Son beş, dört, üç, iki, bir. Bırakıyoruz. Şimdi aynı hareketi sırt üstü yatarak uygulayacağız. Yine aynı şekilde yatıyoruz. Uzanıyoruz. Hazır mıyız hocam?
Hazırız.
Kollar yanda, parmak uçları ve bacaklarımız gergin. Hazır. Başla. Son beş, dört, üç, iki, bir. Bırak. Süper. Hepinizi tebrik ediyorum. Öğretmenim, eklediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim. Hepinize sporla kalın diyorum. Ve yüzmeyi unutmayın diyorum hepinize.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet çocuklar, bugünkü programımızın sonuna geldik. Eminim ki bütün enerjimizi attık. Biliyorsunuz ki yarın dinlenme günümüz. Kendinize bol bol vakit ayırın. Salı günü görüşmek üzere. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.